Başkanım, hoş geldiniz.
Yumruklaşalım.
Nasılsınız?
Lefke Avrupa Üniversitesi benim kuruluş döneminde uğraş verdiğim, Girne'ye kurulması planlanan bu üniversitenin Lefke'ye taşınması için kurucu Cumhurbaşkanı'na öneri götürüp ikna ettiğim ve neticesinde kuruluşu için de uzun bir süre kuruluş masrafları için kredi bulma yönünde uğraş verdiğim bir üniversite. Lefke'de yaptığım askerlik süreci, o dönemde bu bölgenin insanına, doğasına aşık olmuştum ve bugün artık Lefke Avrupa Üniversitesi bölgenin can damarı. Son derece de başarılı bir şekilde de rektörlüğümüzde yürümekte. Seçim nedeniyle bu ziyaretleri yapıyorum ama bu bölgeye geldiğimde biraz daha evime gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Son öğrenci tercihlerinde ikinci sırayı alması üniversitenin bizi de mutlu etti. Tabii ki şimdi bu öğrencilerin, tercih eden öğrencilerin kayıt yaptırması, kayıt yaptıranların buraya taşınmasının planlanması bir mesele. Henüz herhangi bir hazırlık görmüş değilim bu konuyla ilgili. Gelecek olan 6 uçağa, 6 sefere indi uçak seferleri günlük. Yeterli midir bu uçak seferleri Eylül ayından itibaren gelmeye başlayacak öğrenciler için? Bu öğrenciler geldiğinde karantinaya girecek mi? Girecekse nerelerde barındırılacak? Ortaya çıkacak masraflar olacak her üniversite için. Bu masraflara devlet katkı koyacak mı? Karantinaya alınmayacaklarsa salgın konusunda alınacak, salgının önlenmesi konusunda alınacak tedbirler nelerdir? Bütün bunlar maalesef muallakta. İyi bir planlamayla halbuki biraz kaçırdık o sıfır vaka dönemini ama iyi bir planlamayla bu öğrencilerin büyük bir kısmını adaya getirip burada yaşamalarını, bizlerle birlikte yaşamalarını sağlayabilmek çok daha bir fayda sağlayacaktı genel ekonomiye de.
Şimdi hem yeni öğrenciler hem eski öğrenciler bir anda gelmeye başlayınca nasıl tedbir alınabilecek onu bilmiyorum. Velhasıl gelmişken bunları da sizin hazırlıklarınızın ne olduğunu bu konuda üniversite olarak öğrenmek istedim. Seçim yarışı ayrı bir yarış ama seçim nedeniyle bölgeye gelip üniversiteye uğramamam hem yakışık almazdı hem doğru olmazdı. O nedenle sizleri de ziyaret ediyorum. Bizim dayanışmamız seçimlerde değil, her zaman olacaktır. Görevde olsak olmasak fark etmez. Bu ayrı bir dostluk, bir kardeşlik ve Lefke'ye ve bu üniversiteye yönelik bir gönül bağı meselesidir benim açımdan. Tekrar teşekkür ederim vakit ayırdığın için. İnşallah kısa süre sonra bu üniversitenin buraya taşınmasına imza koyan kurucu Cumhurbaşkanı'nın yerinde ve onun adına da buraya gelip sizleri tekrar ziyaret ederim. Bu kez Cumhurbaşkanı olarak. Sağ olasın.
Çok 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 teşekkür ederim. Her şeyden önce şunun altını çizmemiz gerekiyor ki en son söylediğiniz gibi sizin üniversitemize olan desteğinizi her zaman hissettik. Yani göreve geldiğim 2013 yılından günümüze kadar hükümette olduğunuz dönemlerde de olmadığınız dönemlerde de samimiyetle söylüyorum. Desteğinizi hep yakinen hissettik. Ve bu bizim bugünlere gelmemizin temel taşlarından biri olmuştur. Evet, bugün Lefke Avrupa Üniversitesi ilk yerleştirmede ada çapında ikinci sıradadır. Birkaç yılda bunu tekrarlıyor ama bu noktalara ta 5. sıradan başlayarak geldi. Ve bunun altyapısı oluşurken gerek Başbakan yardımcılığınız, gerek bakanlığınız döneminde samimiyetle söylüyorum, çok çok desteğinizi gördük. Yani o gün kurulan, üst üste konan taşların veya ekilen ağaçların meyvelerini bugün Lefke Avrupa Üniversitesi topluyor. Tabii ki bunun bir de ta kuruluşa giden geçmişi var. LAÜ ve bölge halkı olarak bu konuda sizlere müteşekkiriz. Bunu sadece bugün değil her zaman dile getiriyoruz. Zor bir süreçten geçiyor ülkemiz, dünya, özelde bölgede, LAÜ'de. Zorluğu işin bilinmemezliği ve çok farklı faktörlerin aynı anda devreye girebiliyor olmasının getirdiği zorluktur esasında bu. Bu tercih döneminde de bunu yaşadık.
Bir taraftan yüksek ilgi vardı, çok telefonlar aldık, çok e-mailler aldık, çok mesajlar aldık aday öğrencilerden. Ama diğer taraftan da işte pandemi var, acaba bunlar gerçekten tercih edecekler mi, etmeyecekler mi? Yani birçok insanın hayatında ilk defa yaşadığı bir süreç bu. Onu yaşadık ama mutlu sonla, en azından birinci aşaması mutlu sonla tamamlandığı için çok huzurluyuz bugün. Lefke Avrupa Üniversitesi'nin Ekim'in 12'sinde açılma planı var. Bununla ilgili 3 senaryo üzerinde çalışıyoruz. Tamamen %100 eğitim, tamamen online eğitim ve arada işte karma eğitim dediğimiz eğitim modeli ki çok çok büyük ihtimalle de karma eğitim modelinin olası olacağını düşünenlerdenim. Ama bu süreçte çok defa gördüğümüz gibi daha önümüzdeki 1,5 ayın uzun bir süre olduğunu düşünüyoruz bu konuda, ama biz çalışmalarımızı ona göre de yapıyoruz. Hangi koşulda eğitime devam etmemiz gerekiyorsa ona en hazır şekilde olacağız diye tahmin ediyorum. Bir yurdumuzu, Lefke merkezdeki yurdumuzu biz bu iş için ayırdık. Adaya gelecek öğrencilerimizin ilk etaptaki konaklamalarına veya karantinalarına gerekecekse kullanım amacıyla bunun hazırlıklarını tamamladık sayılır. Kampüsümüzde dersliklerimizdir, genel düzendir, çevredir, o şekilde hazırlıklarımız sürüyor. Tabii bu noktada 5000'in üzerinde öğrencimizin Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında kalıyor olması onların vereceği kararlara da bizi doğrudan bağlıyor. Oradan da haber bekliyoruz. Ama en başta da söylediğim gibi yöntem ne olursa olsun, siyasi kararlar veya Bakanlar Kurulu kararları hangi yönde olursa olsun Lefke Avrupa Üniversitesi misyonu doğrultusunda, bölgeye yapması gereken destek ve hizmet doğrultusunda en doğru kararları alıp yürüyecektir diye söyleyebiliyorum.
İnşallah ondan eminim.
Çok teşekkür ederiz bugünkü ziyaretiniz için.
Evet.
Bölgede her bölgeye geldiğinizde bizi de unutmadığınız için gerçekten kurumum adına çok teşekkür ederim.